Merhabalar sevgili aslanlar. Efendim hepinize hayırlı, uğurlu, güzel, çok güzel günler, haftalar, aylar diliyorum. Yılın son ayını konuşuyoruz. Aralık ayını konuşuyoruz. iki bin yirmi beş yılın e, sevgili İlkoş. E, efendim şimdi burada e, bazen bana bir şey sorarlar mesela. Nasıl geçti? Çok güzel geçmiştir o şey her neyse. Derim ki kebap. Ha, çok mu seviyorsun kebap? E belli oluyor zaten. Peki efendim şimdi burada şöyle bir şey var. Ee, gerçekten de kebap bir ay. Çok güzel. Ee, duman üstünde yani. Venüs, Mars, Merkür, efendim bütün gezegenler böyle toplanmış size çok güzel etkiler yolluyorlar. Ee, bu arada nedir biliyor musunuz? Geçmişte kalan acılar, yaralar sanki böyle bu gezegenler onların üstünden geçiyor ve de böyle daha sağlıklı, daha iyi, daha güzel hissediyorsunuz. Şimdi e, Venüs efendim e, ve Mars yirmi dördüne kadar, Mars on beşine kadar, Merkür on ikisinden itibaren gerçekten o kadar güzel etkiler veriyor ki siz de şaşıracaksınız. Hiç beklemediğiniz kadar güzel bir ay olacak sizin için. Aslında bu video bir dakika olmalı. Niye derseniz bu kadar güzel. Hani güzel olduğu zaman da fazla da lafı uzatmıyorum. E şimdi efendim siz de böyle bir şeye hazırlıklısınız ama beklemiyorsunuz. Yani beklenmedik sürprizlerle karşı karşıya kalacaksınız. Ee, emniyette hissedeceksiniz kendinizi. Daha emniyetli, düşünceler daha sağlıklı, zihin pırıl pırıl, e, mutlusunuz değerli dostlarım. Mutlusunuz gerçekten e, ve siz e, akıllı, e, sezgileri çok güçlü olan e, sevgili e, aslanlar, efendim ne yapın biliyor musunuz? E, e, tadını çıkarın. Yani güzel günlerin her zaman tadını çıkarın. Güzel günlerin etkilerinden istifade edin. Sakın ola ki zaman geçirip de ah elimden kaçırdım demeyin. Olur mu? Ee, şimdi efendim e, çok güzel e, hedefleriniz var. Çok güzel çizdiğiniz yollar var. Bunları gerçekleştirme zamanı. Daha ne olsun? Koca koca gezegenler sizin e, arkadaşınız, dostunuz ve çok güzel etkiler yolluyorlar. E, değerli dostlarım, e, şimdi e, yay dediğimiz zaman sizin en değerli dostlarınızdan bir tanesi. Bu da size çok güzel e, etkiler yolluyorsa Şimdi Uranüs uzun süredir e, ikizlerdeydi, retro yaptı. E, bir tek e, o Boğa burcunda, e, bir tek o biraz size ters etkiler yollayabilir. E, sanki böyle düşman bellediğiniz kişilerle ilgili bazı konular gündeme gelebilir veya onlarla yüzleşme e, şeyiniz, e, konularınız olur. E, tartışmalara sebep olur, dargınlıklara sebep olabilir. Ama siz yine de yani gökyüzü o kadar güzel ki, şanslar, fırsatlar o kadar yüksek ki e, böyle bir e, dediğim gibi beklenmedik güzel haberler, beklenmedik güzel fırsatlar, bunların e, değerini e, yani değerinin şeyini verin, tadını çıkarın. Şimdi bitmiş dediğiniz bir e, bir anlaşma, bitti artık, ben bu okulu istemiyorum dediğiniz bir şey tekrar gündeme geliyor. Bitmiş dediğiniz bir e, anlaşma, bir imza, bir mukavele, bir efendim kontrat, bu tekrar gündeme gelebilir. Geçmişten gelen ve buna yepyeni zihin ve yepyeni e, efendim e, düşüncelerle, tasarımlarla yaklaşırsınız. Eskisi gibi değil, yepyeni, yeni. Hani bazen bir şeyler yaparız, ah keşke onu yazmasaydım ben o kontrata, keşke şunu yazsaydım diye. İşte şu anda düzeltme cihetine gidebilirsiniz. Güzel dostlarım, duygusal olarak yirmi dördüne kadar e, Mars ve Venüs sizi son derece destekli. Şimdi Mars ne yapar? Yanar, yakar, e, efendim e, hızlandırır, ateşlendirir. Venüs ne yapar? Mal verir, mülk verir, aşk verir, güzellik verir. Peki. Ee, çok güzel şeyler, duygusal manada çok güzel şeyler verebilir bu ay. Ve siz de o kadar fazla e, e, efendim ortalığı böyle şeye alırsınız ki e, böyle sanki bütün gözler üstünüzde, sanki siz bir starsınız, bir sanatçısınız, bir yazarsınız, bir ve belki bir efendim siyaset insanısınız. İnsanlar sizi takip eder. İnsanlar sizi sever, beğenir. Bu ay böyle bir ay. Lütfen dikkatli olun ve lütfen e, e, tartışmalardan ve rekabetten. Hani dedim ya, rakiplerle tartışma, İşte iş arkadaşlarınız, rakipler, sizin gibi aynı işte çalışan, aynı partide çalışan, aynı efendim sözleri söyleyen birileriyle ben önce söyledim, sen önce söyledin. Sakın bunu yapmayın. Kimseyle tartışmayın. Sizin şansınız güzel bir kere. Hem duygusal anlamda hem şahsi anlamda iş, para, e, e, yatırım, her türlü konuda e, hiç beklenmedik bir e, karşılaşma. Bu ay yaşanabilir. Bu önemli. Dikkatli olun. Bakın sağınıza solunuza. Yani hayal ettiğiniz gibi biri e, hayatınızda olabilir. Efendim gelelim günlere. Çok çok fazla e, e, yani ufukta çok fazla böyle bir sürü güzel şey birikmiş ve size bakıyor gibi. Öyle hayal edin. Önemli, güzel. Gerçekten güzel. Siz sanki e, böyle fazla çalışmaktan, fazla emek vermekten yorulmuşsunuz, yorgunsunuz. Yani yorgunsunuz ve bu size böyle bir ilaç gibi, dedim ya, bir merhem gibi. Geçmiş yorgunluklara, olumsuzluklara bir merhem. Efendim e, çarşamba üç, perşembe dört. Bazı e, söz düelloları canınızı e, canınızı sıkabilir. Sıkmayın bir şeye. Merkür Akrep Burcu'nda. E, efendim ayın beşinde de e, Dolunay var. Cuma günü İkizler Burcu'nda Dolunay. Bu Dolunay ortalığı böyle süt limana çeviriyor. Cuma beş, cumartesi altı yepyeni arkadaşlıklar, dostluklar. E, bakın size bir şey söyleyeceğim. Bu Dolunay sanki eski bildiğiniz dostlukları, arkadaşlıklara falan böyle bir ayıklama şeysi veriyor size. Orada bir süreci durduruyor. Yepyeni bir yeri aydınlatıyor. Yepyeni aydınlanan yer derken ne biliyor musunuz? Ee, yani yeni insanlar, yeni ortam, belki bile yeni iş. Yani o kadar. E, artık ilgilenmeyeceksiniz şey yapanlarla. Eskiden konuşulanlarla, efendim sosyal hayatınızla, iş arkadaşlarınızla böyle ilgilenmiyorsunuz. Bir de bugün olanlarla geçmişte olanları sanki böyle zihninizde bir araya getirip e, e, mukayese eder gibi bir haliniz var. yedi sekiz pazar pazartesi ikilem var.
İkilem var. Tekrar geçmiş gündeme gelebilir. Ama e, deneyimlediğiniz konular artık sizde e, sizi sizi profesör yapmış. Deneyimlediğiniz konuları bir daha dönmeyeceksiniz sevgili aslanlar ve de itibar etmeyeceksiniz bazı şeylere. Ee, şöyle e, bakın e, Salı dokuz, Çarşamba on beklenmedik şanslar ve yol ayrımı var hayatınızda. Ee, bazı hayallerinizi gerçekleştirme zamanı. Hayal edin, bol bol hayal edin, güzel şeyler hayal edin. Hastalık konuşmayın, olumsuzluk konuşmayın, maddi imkansızlık konuşmayın, anlatmayın bunları. Güzel şeyler konuşun çünkü hayallerinizin gerçekleşeceği bir zaman diliminde bunları konuşmakta fayda var. Perşembe on bir, Cuma on iki, Merkür e, efendim sevgili dost burcunuz yayda olacak. E, ortalığı böyle süt liman yapacak. Son derece pozitif düşünceler hakim olacak hayatınızda. E, ayın on üçü cumartesiden itibaren sanki bir yola gidiyorsunuz. Bu bir tatil olabilir, aileyle ilgili bir yolu, uzun da olur, kısa da olabilir. Yani ve bu süreçte gerçekten de önünüze e, çok ama çok beğeneceğiniz veya daha önce beğendiğiniz birisinin çıkması söz konusu. Gerçekten böyle bir durum var. Efendim, şimdi e, Salı on altı, Çarşamba on yedi. Çok dikkatli olun. Merkür sizi destekliyor. Destekleri yüksek. Ama siz de sezgilerinize güvenin ve asla yanlış bir işlem, illegal bir konu, bunun fiyatı, bunun e, efendim getirisi ne olursa olsun asla böyle bir şeye girmeyin. Çok dikkat edin. Ee, böyle bir şeyin e, e, cezası çok büyük olur. Bakın Marslar var, Merkürler var, Satürn şu anda lehinizde. E, ne olur? O zaman e, şey yapar. E, yani cezası gündeme gelir. Bunu yapmayalım lütfen. E, e, her ne olursa olsun böyle bir teklif, böyle bir durum gelirse önünüze lütfen hemen elinizin tersiyle iteleyebilirsiniz. E, çünkü e, kaderden, gökyüzünden o kadar güzel vaatler, o kadar güzel işler, güçler ve e, güzel yaşayabileceğiniz günler e, önünüze gelecek ki siz de şaşıracaksınız. Perşembe on sekiz, cumartesi yirmi. on sekiz, on dokuz, yirmi. En güzel günler. Çok güzel günler. Hani yirmisinden itibaren olumsuz dedim ama son üç gün yani on yedi, on sekiz yok on sekiz, on dokuz, yirmi. Bunlar çok güzel günler. Efendim şimdi burada e, artık şey yapmayacağım. Bakın son hafta.
Yani ne diyoruz? yirmi birden otuz birine kadar. Son on gün diyelim. Venüs, Mars, e, Güneş, e, Oğlak Burcu'nda. Büyük sorumluluklar yüklüyor size. Kendinizi, dolabınızı, gardırobunuzu, şifonyerinizi düzenler gibi hayatınızı düzene sokun. Bölüm bölüm. Burada kazançlı çıkarsınız. Yok, bunu buraya atarım, onu da oraya atarım, bunu sonra konuşurum, bunu başka zaman yaparım derseniz bunun da e, etkilerini olumsuz bir şekilde görürsünüz. Yani yirmisinden itibaren çok fazla dikkatli olmak zorundasınız. Oğlak'taki e, gezegenler size ay başından yirmisine kadar olan şansları ama deneyimlediniz, ettiniz, e, istifade ettiniz, ettiniz. Etmediyseniz bu artık gezegenlerin sorunu değil sevgili dostlar. E, neticede dikkatli olursanız e, yani ayı ve yılı büyük başarı ve maddi imkanlarla bitirirsiniz. Çok ama çok dikkatli olun. Sevgili aslanlar, sezgiler güçlü. Yani bu ay fazlasıyla güçlü bir de. E, her zaman söylerim, aslanların sezgileri güçlüdür. Çok güzel e, efendim meditasyonla ilgilenebilirsiniz, yoga ile ilgilenebilirsiniz, spor yaparsınız. Efendim spiritüel konularla e, daha derine e, efendim inme imkanınız olabilir. E, sevgili dostlar, e, aslanlar e, avını ormanda sezgileriyle bulur. Önemlidir sezgileri aslanların. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın güzel dostlarım.